Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kolay runner modelini yapacağız. Daha önce tek parça ve geniş olarak yapmıştık bunu. Şimdi aynı modeli ben küçülterek 3 parça halinde ekleyerek yaptım. Bu şekilde uçları daha hoşuma gitti. Öteki böyle tek parça sivriydi. Ama uç kısmı bu şekilde benim daha hoşuma gitti. Eminim sizler de daha çok beğeneceksiniz. Ve görünüşü de bu şekilde. Ben çok beğendim. Yapılışı da kolay, diğeri yaptığımız gibi 3 parçadan oluşuyor. Ben 3 parça yaptım ama siz daha da ekleyebilirsiniz. İsterseniz 2 parça da yapabilirsiniz. Bu diğer modeldeki gibi ortadan başlayacağız bunu yapmaya. Ben genişliğini bu kadar tuttum ama siz isterseniz daha geniş yapıp 2 sırada yapabilirsiniz. Daha dar yapıp mesela 4 sırada yapabilirsiniz. Ben 3 sıra yaptım. Bakın 3 sıra yaptım. Gayet güzel duruyor. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Videomuzun daha çok kişiye ulaşması için kanalıma destek için beğen ve yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi kullandığımız malzemelere geçebiliriz. Ben bu şekilde yabancı marka ip kullandım. Buna benzer ipleri ben Instagram hesabımda öne çıkanlar bölümünde ip yazan kısma ekledim. Oradan tek tek markalara bakabilirsiniz. Ben oradaki markaları takipçilerimden gelen resimlerle ekledim. Onların yapıp beğendiği markaları oraya ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Tığ olarak da 4 mm tığ kullandım. Bir de bu şekilde 19 santim çapında tahta boncuk kullandım. Boncuk isteğe bağlı. İsterseniz direkt püskül de takabilirsiniz. Modelime sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halka yaparken orta parmağımdan önden arkaya doğru doluyorum. Birleşim noktasından tutuyorum. İpimin altından tığımı geçiriyorum. Bu şekilde bir zincir yapıyorum. Benim sihirli halkam oluşmuş oluyor. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 3 trabzan yapıyorum. Bu başlangıç kısmı biliyorsunuz diğer modellerde yapmıştık. Aynı o şekilde 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan yapıyoruz tekrar. Toplamda bu şekilde 4 tane trabzan yapacağız. Şimdi ikinci üçlü trabzanım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Buralar köşeler olduğu için buralarda şu anda 3 zincir çekiyoruz. Ama diğer aralarda 2 zincir çekeceğiz. Üçüncü üçlü trabzanımı yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Dördüncü üçlü trabzanımı yapıyorum.
Dördüncü üçlü trabzanımı da yaptım. Halkamı sıkıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bu yaptığımız zincirin sonuncu zincirin tepesine batarak bu ipi de tığıma sarıyorum. İpimi oradan alıyorum. Zincirin içinden geçiriyorum ve sıramız bitmiş oluyor. Şimdi diğer sıraya başlayacağız. 5 zincir çekerek başlıyorum. Şimdi trabzanların üzerine kare olacak. Boşluklarda da trabzan yapacağız. Şimdi ben 3 zincir trabzan sayılacak. 2 zincir de buradaki aradaki zincir sayılmış olacak. Tığımı doluyorum. Boşluğa geliyorum. Burada köşe yapıyoruz. Köşede 3 trabzan, 3 zincir yapıyoruz. 3 trabzan. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Artık bu aralarda 2 zincir. Sadece köşelerde 3 zincir çekeceğiz. Ve bu köşeye geliyorum. Hala ipimi de getiriyorum oraya. Burada da 3 trabzan, 3 zincir yapacağız arada. 3 zincir. Şimdi tekrar arada 2 zincir. Bu köşeyi de aynı şekilde yapacağız. Sonra en sonki köşeyi göstereceğim size. Şimdi son köşeyi yapıyorum. Normal üçlü trabzanımı yapıyorum. Arada 3 zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı boşlukta 2 trabzan yapıyorum. Üçüncüyü yapmıyorum çünkü başlangıçta bu zincir çekmiştik. Bu benim üçüncü trabzanım olacak. Üçüncü zincirin tepesine batıyorum. İpimi oradan alıyorum, ilmeğimin içinden geçiriyorum ve sıram bitmiş oluyor. Şimdi yeni sıraya başlamak için de 3 zincir çekeceğim. Boşluğu doldurmak için başlıyorsam sırayı, mesela şu anda bu boşlukta 3 trabzan yapmam gerekiyor. 3 zincirle başlıyorum. Ama eğer kare yapmam gerekiyorsa 5 zincirle başlıyorum. Bu sıralar hep bu şekilde devam edecek. 3 trabzan, 2 zincir, boşluğa geliyorum, normal köşemi yapıyorum. 3 trabzan, 3 zincir. Artık gerisi hep aynı olacak.
Boşlukta 3 trabzan, 2 zincir çekip köşeye geliyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. 2 zincir çektim. İlk yaptığımın tepesine batarak sıramı birleştiriyorum. Şimdi benim kare olarak başlamam gerektiği için 5 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bir sonraki boşluğa gelip trabzanlarımı yapıyorum. Bu şekilde de sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde yapmak istediğimiz genişliğe kadar yapıyoruz. Sonuncu kareye geldim. Bir trabzan yaptım. Bir trabzan daha yaptım. Üçüncü de zaten bu başlangıçta olandı. Onun üçüncü zincirine batıyorum ve sıramı birleştiriyorum. Şimdi ben yapmak istediğim genişliğe kadar geldim. Yani köşeden sayarsak 4 sıra olmuş oldu. Ama siz bunu eğer daha fazla bir genişlikte yapmak istiyorsanız daha sıra ekleyebilirsiniz. Diğer modelde yaptığımız gibi. Bunu daha önce tek parça olarak da yapmıştık. Burayı bayağı genişletmiştik. Şimdi ben şerit şeklinde yapacağım için bu genişlik benim için idealdi. Genişliğimizi de şu köşeden köşeye bakarak hesaplıyoruz. Çünkü hani genişlik bu oluyor, bakın. Genişlik bu oluyor. İsterseniz burayı 3 sırada yapabilirsiniz, 5 sırada yapabilirsiniz. Hani genişlik sizin zevkinize göre kalmış. Ben bunu 3 sırayla yaptım. Çok dar oldu. Benim hoşuma gitmedi. Ama sizin ipiniz çok inceyse bunu 5 sırada yapabilirsiniz. Benimki şu anda 4 sıra. Şimdi artık kare olarak devam etmeyeceğim. Çünkü benim istediğim boyuta eriştim. Şimdi artık sadece iki kenar yapıp geleceğiz. Yapıp döneceğiz. İsterseniz ipinizi buradan kesip şu boşluktan başlayabilirsiniz. Ben çok az mesafe olduğu için ipi kesmeyeceğim. İpi yürüterek oraya gelmeye çalışacağım. Şimdi bir önceki ilmeğin oradan tığımı geçirdim. İpi oradan aldım. Normalde ileri doğru gidiyorduk. Şimdi tersine doğru yapıyorum. Bu trabzan tepesinden battım. İpi oradan aldım. Boşlukta da aynı şeyi yaptım. İpi oradan aldım. Bu sefer üstten yapıyorum. İpi arasından geçiriyorum. Sık iğne yapmıyorum. Ve buraya gelmiş oldum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Buraya trabzan yapıyorum. Bakın köşeden başlamıyoruz. Köşenin yanındaki boşluktan başlıyoruz. Bu ilk zincir bizim trabzanımızdı. İkinciyi yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Arada 2 zincir çekiyorum. Normal aynı işlemlerimize devam ediyoruz. Boşlukta trabzan. Arada 2 zincir. Boşlukta trabzan.
Köşemizde yapıp normal bu kenarı da aynı şekilde yapacağız. Bu boşluğa kadar yapacağız. Köşeye yapmayacağız. Bu boşluğa kadar aynı şekilde geleceğiz. Buraya kadar yapalım. Şimdi sonuncu kareye kadar geldim. Bakın köşeye yapmadım. Sonuncu kareye yaptım. Arkasını dönüyorum. Bunun üzerine atlayacağız. Artık bu boşluktan başlayacağız. Trabzanların tepesinden ipimi buraya kadar yürütüyorum. Bakın buradan başlıyorum şimdi. 3 zincir çekiyorum. Boşlukta bu zincirle beraber toplamda 3 trabzan olacak. 2 zincir çekip diğer boşluğa geçiyorum. Şimdi bu şekilde gidip geleceğiz. Bu sırayı buraya kadar, boşluğa kadar geleceğiz. Dönüşte aynı burada yaptığımız gibi sıradaki boşluktan başlayacağız. İstediğimiz uzunluğa kadar yapacağız. Burası bizim tam ortamız. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa kadar gideceğiz. Orayı yaptıktan sonra diğer tarafa geleceğiz. Buradaki boşluktan başlayacağız. Burayı da diğer tarafa kadar uzatacağız. Şu şekilde göstereyim. Bakın şurası ortası. Gördüğünüz gibi ortası. Buraya istediğimiz uzunluğa kadar geliyoruz. Aynı zaten bu şekilde sivri bitiyor. Kenarda direkt ipimizi kesiyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Sonra buradan başlayıp diğer tarafı yapıyoruz. Şimdi ben size diğer tarafını da şöyle göstereyim nasıl başlayacağız diye kafa karışmasın. Bakın diğer tarafa da başlarken köşeye değil köşenin yanındaki boşluktan başlıyoruz. İpimizi oraya sabitliyoruz. 3 zincir çekiyorum. Orada 3 trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Sıradaki boşluğa geliyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Burayı da bu şekilde. Bakın köşeye kadar değil, köşenin yanındaki boşluğa kadar burayı da öyle yapıyorum. Aynı diğer tarafta yaptığımız gibi gidip geliyoruz, gidip geliyoruz ve iki taraftan da istediğimiz uzunluğa getirmiş oluyoruz. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa kadar uzatıyoruz. Şimdi ben size nasıl motifi birleştirdiğimi de göstereyim. Şimdi bir sırayı komple yaptıktan sonra diğer motifi birleştirmemiz gerekiyor. Ben 4 sıra yapmıştım bütün motiflerin ortasında. Bunda da 4 sıra yaptım. 4. sırada son kenarı birleştirmeden önceki köşede 3 trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim.
Ve şimdi ben bunu bu köşeye birleştirmem gerekiyor. Diğer motifin köşesine. Yönleri aynı olmasına dikkat edin. Bakın hepsi düz. Bu da düz. Şimdi bir zincir çektiğim ilmeği bakın buradaki tam ortadaki zincirden, yani ikinci zincirin ortasından geçirdim tığımı. İlmeğimi onun ortasından geçiriyorum. Normal bir zincir yapıyorum. Tığıma doluyorum ve diğer 3 trabzanımı yapıyorum. Şimdi köşeyi birleştirmiş oldum. 2 zincir çekiyorum. Normal boşluktaki trabzanımı yapıyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. Üçüncüsü bu zincirimiz trabzan sayılıyor. Onun üçüncü zincirine batıyorum ve sıramı birleştiriyorum. Diğer motifte yaptığımız gibi benim buradan başlamam gerekiyor. Şimdi ilmeğimi oraya doğru tekrar yürüteyim. İsterseniz kesip de yapabilirsiniz. Şimdi köşenin yanındaki boşluktan başlıyorum. 3 zincir. 3 zincir yaptıktan sonra şimdi benim bu köşe oluyor. 3 zincir, 2 trabzan yapacağım ama bu tam köşesi olacak böyle. Onun için sıradaki köşenin köşesinden tığımı geçiriyorum. İlmeğimi oradan geçiriyorum ve bu köşeyi de birleştirmiş oluyorum. Ve sonra yanındaki trabzanlarımı yapıyorum. Tığıma doluyorum. Boşlukta 2 tane daha trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Boşluktaki trabzanımı yapıyorum. Böyle giderken zincir çekip birleştiriyorum. Ama dönüşte geldiğim zaman son trabzanımı yapınca o zaman sıramı birleştireceğim. Şimdi ben bu köşeye kadar, köşenin yanındaki boşluğa kadar gelip tekrar dönüyorum. Size buradaki birleştirmeyi de göstereyim. Ben bu sıramı gittim, geldim, buraya kadar geldim. Son boşluğa kadar yaptım. Bakın son trabzanımı yaptım. Hiç zincir çekmedim. Şimdi bunun köşesine batıp ilmeğimi oradan alacağım. Ve bu köşemi de birleştirmiş oluyorum. Şimdi benim tekrar bu boşluktan başlamam gerekiyor. İlmeğimi oraya kadar getireceğim.
Ve boşlukta da bir sefer yapıyorum. Ve bu köşemde birleştirmiş oldum. Hem de bu köşeden başlamış oluyorum. 3 zincir çekiyorum. Bu şekilde bu tarafı sonuna kadar yapıyoruz. Sonra diğer tarafı yapacağız. Şimdi ben sıra sonuna kadar geldim. Son köşemi de birleştiriyorum. Artık başka sıra yapmayacağım. Köşeyi birleştiriyorum. Bakın ekstra bir şey yapmıyorum. Sivri bitiyor. Ama burası hani biraz sağlam olsun diye ipimi ben buraya kadar yürüteceğim. Ondan sonra ipimi keseceğim. Şimdi burada ipimi keseceğim. Sonra diğer tarafa geçeceğiz. Şimdi o tarafı yaptım. Diğer tarafa döndüm. Bir zincir çekiyorum. Motifin yüzü bana doğru. Köşeden değil, köşenin yanındaki boşluktan başlıyorum. İpimi oraya sabitliyorum, ilmeğimi. Bakın. Köşe değil, köşenin yanındaki boşluktan 3 zincir çekiyorum. Boşlukta trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çekip sıradaki boşluğuma yapıyorum. Şimdi bunu da aynı bu boşluğa kadar geleceğiz. Köşenin yanındaki boşluğa. Köşemizi birleştireceğiz. Diğer tarafta yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. O boşluğa kadar geldim. Şimdi burası diğer tarafın köşesi. Köşenin üstündeki sıradaki köşeden ilmeğimi batırıyorum. Zincirin arasından batırıyorum. İlmeğimi onun içinden geçiriyorum. Şimdi benim tekrar bu boşluktan başlamam gerekiyor. Bu trabzanların üzerinden ipimi buraya kadar yürütmem gerekiyor. Normal bir şekilde ilmeğimin içinden geçiriyorum. Buradan da ilmeğimin içinden geçiriyorum. Boşlukta da ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bakın köşeyi birleştirdim. Sıradaki boşluğa kadar geldim. Şimdi orada 3 zincir çekerek sırama başlamış oluyorum. 3 zincir çektim, sıramı başladım. Şimdi bu sıraya başlayınca burası da benim köşem oluyor. Aynı diğer tarafta yaptığımız gibi. Şimdi sıradaki köşeden tığımı geçiriyorum. Bu 3 zincir yaptıktan sonraki ilmeğimi onun içinden geçiriyorum. Normal sırama devam ediyorum. Zincir çektikten sonra ne yapıyorduk? 2 tane trabzan yapıyorduk.
2 trabzanımı da yaptım. 2 zincir çekip sıradaki boşluğa 3 trabzanımı yapıyorum. Bakın bu köşeyi de birleştirdim. Şimdi artık gerisi hep aynı olacak. Bu sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağız. Sonra da püskül aşamasına geçeceğiz. Şimdi ben sıra sonuna kadar yaptım. Bütün köşelerimi de birleştirdim. Sıra sonuna kadar yaptım. Burada bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi ben 3 tane yaptım. Artık püskül yapılışına geçebiliriz. Püskül yaparken şu uzunlukta 2 tane ip kesiyorum. Ben püskül yaparken elimi kullanıyorum. Siz bir kartona ya da bir kredi kartına sarıp da yapabilirsiniz. Büyük püskül yapacağım için 4 parmağımı kullanıyorum. 50 defa sarıyorum. 50 defa sardım, ipimi kesiyorum. İpimin birini alıyorum. İçinden geçiriyorum. Şimdi bir tarafı uzun, bir tarafı kısa bırakıyorum bu iplerin. Çünkü boncukla yapacağım için tek ip lazım bana. 2 sefer düğüm atıyorum. Şimdi boncuk takacağım için bana bir tane püskül gerekiyor. Diğer püskül ipin ucunu da püsküle karıştırıyorum. Diğer ipi alıyorum. Aynı boyda tutuyorum püskülü. Bir elimle tutuyorum. Ve bu şekilde diğer ucunu sarıyorum. Diğer ucuyla düğüm atıyorum. Bu sardığım iplerin altından bir tığımı geçiriyorum. Bu iki ipi bu şekilde altından geçiriyorum. Sonra boyunu düzeltiyoruz.
Bu şekilde püsküllerimiz hazır. Toplamda 6 tane püskül yapacağım ben. Şimdi püskülümüzü takarken iğneye ihtiyacımız var. İpimizi oradan geçiriyorum. Boncuğumu da geçiriyorum. Şimdi burası benim runner'ımın yüzü. Bu tam zincirin ortasından bir ipimi geçiriyorum. Böyle düğüm atıyorum tek iple. Gevşek olmasın burası. 1, 2 defa düğüm atıyorum. Sonra aynı boncuğun içinden geri gelip püskülün içinden geri çıkacağım. Bu şekilde temiz olmuş oluyor. Diğer püskülleri de takıp bitiriyoruz. Modelimiz bitti arkadaşlar. Modelimizin yapılışı bu kadar. Gördüğünüz gibi çok kolay. Diğer yaptığımız modele çok benziyor. Onun küçültülmüş ve yan yana takılmış hali. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamı için beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Herkese kolay gelsin diyorum.